Bugün harika bir turla karşınızdayım. Maya Bay, Phi Phi Adaları, Monkey Beach, şnorkelle dalışlar, daha aklıma gelmeyen bir sürü ada dolaşacağız hep beraber. Takipte kalın. Şu an çok önemli bir koydayız. Maya koyundayız. Biliyorsunuz Leonardo DiCaprio'nun The Beach filmi burada çekildi. Harika adalarda dolaşıyoruz, yüzüyoruz, geziyoruz. Karnımız çok acıktığı için e, burada mola verdik.
Muhteşem manzarayla karşı karşıyayız şu an.
Bir öğle yemeği yedik. Tekne çok yordu, çok hızlı gidiyor. Tabii o rüzgar biraz hırpaladı. Muhteşem manzarayla karşı karşıyayız şu an. Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün harika bir turla karşınızdayım. Bugün Maya Bay, Phi Phi Adaları, Monkey Beach, şnorkelle dalışlar, daha aklıma gelmeyen bir sürü ada dolaşacağız hep beraber. Takipte kalın. Maymun adasına geldik. Çok tatlı maymunlar var. Benim en sevdiğim hayvanlardan biri maymunlar. Ama çok tehlikeliler. Ee, biliyorsunuz benim Bali'de kulağımı ısırmıştı bir tane. Monkey, Blue, Blue, be careful, monkey, blue. Şunun tatlılığına bak.
Uh, we don't touch, don't feed water, don't feed food. No.
Bebek olan nerede acaba? Bebeklerin yanına gitmeliyim.
Fotoğrafımızı da çeksene. Hazır yakalamışken. Ya şunun tatlılığına bakın. Büyükleri son derece korkunç. Ama yavrularına bayılıyorum. Bali'de kulağımı ısırdığı için birçoğu biraz korktum burada. Ama yani şu küçükleri sıkıştırabilsem keşke. Önce Maymun Adası'na gittik. Daha sonra da Phi Phi Don'da yüzdük. Şnorkelle yüzüş yaptık. Çok keyifliydi. Bakalım sıradaki durak neresi? Harika adalarda dolaşıyoruz, yüzüyoruz, geziyoruz. Ama korkunç derecede pis. Yani nutkum tutuldu. Gerçekten bu kadar güzel adalar, bu kadar nasıl pis olabilir? Bebek bezi falan bile var. Yani içler acısı. Gerçi her yer Türkiye'de şu an pek wow değil. Phi Phi adalarındayız bu arada. Manzara efsane. Biraz önce şnorkelle dalış yaptık. Su altı muhteşem. Elimden geldiğince suyun altını da çekmeye çalıştım ama tabii ki gördüklerim gibi olmayacaktır. Karınlar acıktı. Küçük bir öğle yemeği yiyeceğiz şimdi. Karnımız çok acıktığı için e, burada mola verdik. Bir öğle yemeği yedik. Tekne çok yordu. Çok hızlı gidiyor. E, tabii o rüzgar biraz hırpaladı.
Şu an Phi Phi Don adasındayız. Daha sonra diğer taraflara geçecek. Burası aradan bir köprü gibi aslında. Sağda da solda da deniz var. Phi Leh adasındayız şu an. İçerideki mağarayı göremedik ama resimleri var. Historical kalıntılar varmış, resimler varmış içinde. Çok eski dönemlere ait. O yüzden içeri göremiyoruz. Muhteşem manzarayla karşı karşıyayız şu an. Harika bir lagün burası. Fakat ne yazık ki insanoğlu yine yaptığını yapmış. İnanılmaz pis. İnanılmaz. Ben giremeyeceğim. Girmeyeceğim. Yani şu güzel manzarada yüzemeyeceğim ne yazık ki.
Crocodile baby crocodile.
Şu an çok önemli bir koydayız. Maya koyundayız. Biliyorsunuz Leonardo DiCaprio'nun The Beach filmi burada çekildi. Doğal güzelliğin bozulmasına yol açtığımız için teknelerin gelmesi de denize girmek de yasaklanmış. O yüzden yürüyerek gidiyoruz. Harika bir koy bizi bekliyor şu an. Doğa kendini tabii ki temizliyor ve yeniliyor. Çok heyecanla, çok az kaldı. Gidiyorum. Az önce panolarda yeni doğan köpek balıklarını kıyılarda, biraz daha yetişkinlerinse derinlerde olduğunun uyarıları vardı. <laughs> Zaten denize girmek yasak. Ama bu bilgilendirme de iyi oldu bence. Burayı anlatmaya kelimeler yetmiyor. Muhteşem bir güzellik burası. Ama harika. Suyu muhteşem. Turkuazın rengi <laughs> harika.
Bugün videoyu bitiremedim çünkü şöyle bir şey başıma geldi. Maya koyundan çıktıktan sonra açık denizde yaklaşık olarak yetmiş seksen dakika yol almamız gerekiyordu. Çok da uzun bir mesafe vardı. Dalgalar o kadar büyüktü ki ve biz o kadar hızlı gidiyorduk ki dalgalara çarpa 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 o seksen dakika yetmiş dakika bitmedi ne yazık ki. Midem alt üst oldu. Perişan bir vaziyette kendime mukayyet olmaya çalışıyordum. Çok keyifli, çok güzel koylar bu arada ama bu hız tekneleriyle doğru zamanı mı yakalamak gerekiyor bilmiyorum. Dalgaların o nasıl daha stabil olduğu bir dönem var mıdır onu da bilmiyorum. Çünkü diğer türlü olduğunda gerçekten ama gerçekten inanılmaz yorucu, can sıkıcı. Sonrasında bir koya daha gittik bu arada. Fakat ben o koyda komple uyudum. Sadece uyudum. Ve midemi böyle kendine getirmeye çalıştım. Bu, bu arada midem benim muazzam böyle güçlüdür. Öyle hiç tık demem. Maşallahım vardır. Ama perişan oldum. Yarın da e, James Bond adalarına gidecektik ama şimdi ben bir gün erteleme taraftarıyım. Çünkü bu kadar böyle üst üste üst üste üst üste sanırım yapamayacağım. E, çok güzel, çok keyifli, iyi, hoş. Fakat bedene eziyet. E, yaklaşık çünkü kaç saat sürüyor? beş, dokuz, yani neredeyse nereden bakarsanız bir sekiz saat, dokuz saat e, sürüyor. Dolayısıyla vücudu bu kadar yormanın üst üste gereği yok diye düşünüyorum. Şöyle üç günde bir tur falan şeklinde öneriyorum mutlaka. Bravo! Türk şefimiz var burada. Sağ olsun kendisi de bize ikramlarını verdi. Şöyle bir çiğ köftemiz var. Çok güzel mezeler var şu an ortada. Ekmekleri harika. Türk yemeklerini özlediğimiz için ve McDonald's'tan başka bir şey yemediğim için koşa koşa buraya geldik. Teşekkür ediyoruz kendisine. Çayımızı ikram ettiler ve hemen yanında da küçük bir tatlı ikramı oldu. Yani Türklerin bu olayını çok seviyorum. Çok böyle içten, candan. Güzel güzel. Türkler güzeliz ya.
İki kapılı bir hana gidiyor.
Ve geldik. Ablalarım, abilerim.
Aslında hepsi abilerim. Hepsi abi. Yine mekanda online'ız tabii ki.
Take it out.
Bütün elektrik kabloları bu şekilde. Ama sanıyorum çok hızlı bir interneti varmış. Bu ağlara rağmen Türkiye'ye oranla herhalde bir yirmi otuz katı hızlıymış. Biraz önce başıma gelenden bahsetmek istiyorum. Şöyle bir markete girdim. Dolaşıyordum içeriye, bir kadın geldi. Çekik. Dedi ki sizi çekebilir miyim? Gözlerinizi, kirpiklerinizi çekebilirsiniz tabii ki dedim. Çekti. Sonra dedi ki selfie de çekilebilir miyiz? Çekilebilirsiniz tabii ki dedim. Hayranlarım günden güne artıyordu. Otelimizde bizim kaldığımız bölüm. Burada farklı ayrı bir bina. Yani böyle şirin, tatlı bir otel. Burada çok uygun fiyatla bin iki yüz liraya kalıyoruz burada günlük. Görüşürüz. Beğenilerinizi bekliyorum.